Spor haberleri. Galatasaray Galatasaray transferde samba yapacak. Abdullah Kavukcu'nun bahsettiği isim ortaya çıktı, İtalya'da fırtına gibi esiyor. Devre arası transfer çalışmalarına başlayan Galatasaray orta sahaya yıldız bir ismi katmak istiyor. Galatasaray Başkan Vekili Abdullah Kavukcu'nun geçtiğimiz gün bahsettiği ismin ortaya çıktığı iddia edildi. İşte detaylar. Sabah birinci Galatasaray, ara transferde takımın kalitesini daha da üst seviyeye çekmek için nokta atışı isimlere gidiyor. Sezon başında yüz otuz beş milyon euro bonservis harcayan Sarı Kırmızılı kulüp, ara transferde de büyük düşünüyor ve orta sahaya üst düzey takviye planlıyor. Sportif A Ş Başkan Vekili Abdullah Kavukcu, bizim ve hocamızın istediği orta sahayı yirmi sekiz Ocak'tan önce vermiyorlar. Almak istediğimiz oyuncunun takımı Şampiyonlar Ligi'nde oynuyor diyerek ipucunu verdi. Bu ismin Atalanta'dan Ederson olduğu ortaya çıktı. Piyasa değeri kırk milyon euro olan Sambacı, iki yönlü bir orta saha oyuncusu. altı ila sekiz ve on numara olarak görev yapabilen Brezilyalı Yıldız, bu sezon on yedi maçta bir gol eksi bir asistlik performans sergiledi. Atalanta ile bir nokta beş yıl sözleşmesi kalan Ederson iki senedir Brezilya milli takımına çağrılıyor. Avrupa Ligi zaferi yaşadı Ederson, Atalanta'da çıktığı yüz elli dört maçta on dört gol ve beş asistlik performans sergiledi. iki bin yirmi üç ila iki bin yirmi dört sezonunda Atalanta ile UEFA Avrupa Ligi şampiyonluğu yaşadı. Ederson'un piyasa değeri kırk beş milyon euro olarak gösteriliyor. Tecrübeli futbolcu, orta sahada hem altı hem sekiz hem de on numara pozisyonlarında görev yapabiliyor. Atalanta, iki bin yirmi ikide Salernitana'dan yirmi üç milyon euroya transfer etmişti.